Ne yapıyorsun canım?
Ya, sen ne zamandır oradasın?
Şimdi geldim.
Ben de şunları ayırıyorum. Kuru temizlemeye yollayacağım da.
Tamam. Bir şey mi oldu?
Yok. Babamın vardı da bundan yani. İyiyim ya, bir şeyim yok. Ah. Ya en çok neye sinirleniyorum biliyor musun? Ben babamı o kadar geç tanıdım ki. Ya o kadar az şey yaptık ki biz beraber. Bir keresinde fidan dikmişti benim için. Bir iki kere sinemaya gittik. Bir iki kere yemek yedik. Bu kadar ya. İnsanların aileleriyle bir sürü hatıraları var. Benim bu kadar. Bir keresinde bana hediye almıştı. Pırlanta bir bilezik. Bana verdiği tek şey oydu. Anneannem onu alamayacağımı söyledi. Çok pahalıymış. Pardon ya. Sen de kafanı şişirdin. Pardon.
Gel buraya. Gel. Bu sende kalsın.
Yok alamam.
Bu sende kalsın dedim. Gel otur şöyle. Otur. Biz babamla hiç yakın olmadık. Çok sert bir adamdı. Dediğim dedik falan. Bir gün yüzüme doğru düzgün güldüğünü hatırlamıyorum. Ama yine de çok severdim onu. Gösteremesem bile çok severdim. Öldüğü gün bir kutunun içinden çıktı bunlar. İçine de bir not yazmış. Bir gün çok büyük bir adam olacaksın. Ve büyük adamlar kol düğmesi takar diye. Yani bunu benim için almış. O zaman anladım beni ne kadar çok sevdiğini. Onun sevgisini gösterme şekli buydu işte. Büyük adam olacaksın demesi falan. Bak babanla belki çok az vakit geçirdin. Ama bunu duydun. Seni ne kadar çok sevdiğini. Sana ne kadar çok değer verdiğini duydun.
Biri sende, biri bende kalsın.
Çok seviyorum seni.
Ben de seni meleğim.
Karıştır anneciğim.
Canan,
Anneciğim sen oyna, ben şimdi geliyorum, tamam? Hı.
annenle konuştum demin. Akşama geleceğiz dedim. Deva'yı da götürüyorum.
Gerçekten mi?
Yalnız hepsi bu kadar. Daha fazlasını bekleme benden.
Sağ ol baba.
Cansu, duyuyor musun beni?
Duyuyorum.
Ne yapıyorsun bakalım?
İyiyim, okuldan geldim şimdi.
Ne oldu? Senin niye suratın asık? Bir şey mi oldu Cansu?
İngilizce çok zor. Hiçbir şey anlamıyorum. Ayrı bir sınıfa aldılar beni.
Canım benim ya. Sen merak etme. Ben çalıştırırım seni.
Nasıl çalıştıracaksın? Buraya mı geleceksin?
Ee, geleceğim. Yani şu işlerimi yoluna sokayım gelirim ben.
Üf, tamam, şimdi gitmem lazım benim yine. Alışverişe çağırıyorlar.
Tamam fıstığım. Hadi görüşürüz biz seninle sonra.
Telefona bak, sana bir şey aldım, tamam.
Tamam. Hadi öptüm ben de.
Bay bay.
<laughs> Cadı ya.
Mine, çok kötü bir şey oldu. Mesajımı alınca ara beni. Vallahi helal olsun Osman amcaya. Ortadan kaybolunca ümidi kesmiştim ben.
Vallahi ben de beklemezdim o külüstürü satmasını.
Salih amcalar da rahatlamıştır biraz.
Bırak bırak hallederim ben. Mine'den bir haber yok mu hala?
Yok, arıyorum açmıyor. Hiçbirinizi görmek istemiyorum dedi, çekti gitti.
Aa, arıyor. Alo? Neredesin kızım sen ya? Niye aramıyorsun?
Ya uzun hikaye anlatırım sonra. Sen söyle, kötü bir şey var demişsin. Ne oldu?
Ya sorma olanları. Dükkan patladı.
Ne? Dükkan mı patladı? Su ne diyorsun sen? Anlatsana şunu.
Mine Hanım nihayet telefon etmişler. Arkadaşlarına gidiyormuş.
Üstüme bir şey giyeyim hemen çıkalım.
Yok abi. Hiçbir yere gitmiyoruz. Ben artık yoruldum peşinde koşmaktan. Madem artık büyüdü, kendi kararlarını kendi alıyor, o zaman sonuçlarına da katlanacak. Ama bu sefer başına bir iş gelirse ben yanında yokum. Aa, Osman Bey neredesin sen?
Yahu ayıp değil mi? Kaçıp gidiyorsun çocukların yanından üç kuruş vermemek için.
Varma üstüme. Gül gibi kızımı el oğluna vermişim zaten.
Ne diyorsun Osman Bey?
Arabamı sattım. Yo Haşmet Efendi sustun.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın.